Aramaya geldim.
Sen kimsin be?
Ben avukat Şeref Haktanır.
Vay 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 vay. Demek meşhur avukat Şeref Haktanır sensin.
Evet efendim. Bendeniz
İş takipçisi, rüşvetçi, kapatılan o cafcaflı partinin başkanı ve de milletvekili adayı sensin ha?
yanlış tanıtmışlar. Ben bütün haksızlıklara karşıyım.
Yok canım.
Aman başkanım, Allah aşkına kurtar beni. Malımı yağma ettiler, halka dağıtıyorlar. Benimkini de. Görüyorsunuz, esnaf şikayetçi. Mallarını yağma etmişsin.
Ne yağması? Halk parasıyla alıyor malı.
Ticaret özgürlüğü var. İster satar, ister satmaz.
Halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var?
Bu ülkede kanun var.
Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyorum.
Ee, mahkeme?
Onu da kaldırdım.
Yapamazsın.
Yaparım. Halkın acısını dindirmek için yapamayacağım şey yoktur. İcap ederse canımı bile veririm. Hakimciğim,
Buyurun Kaymakam Bey.
bunların üçünü de al götür. Sabah yirmi, öğlen yirmi, yok otuz. Akşamları yemekten önce kırk sopa atsınlar.
Tabii.
Baş üstüne. Çok bağırırlarsa
Saat geldi, hadi kalk.